Çalışırken, yatarken, kalkarken, sofranızda dua ederken bunların nesliyle bana dua edersen duanı kabul ederim diyor. Biz de diyoruz ki bu beş kişinin nesli olan İmam Hüseyin'in aşkıyla bizleri bir araya getiren sevgi denizinde bu ummanda birlik olarak Cenab-ı Allah ülkemizi bütün şeytanın şerrinden korur ve birlik beraberlik içerisinde yaşamayı bizlere nasip ve müyesser eyler inşallah. Allah'ım Muhammed Mustafa ve Ali el Murtaza'nın yüzü gözü suyu hürmetine dualarımızı kabul eyle. Allah'ım Hatice'yi, Fatıma, Kibriya'yı, Zühra aşkına kabul eyle oruçlarımızı ya Rabbi. Hasan Mücteba ve Hüseyin-i Kerbela'nın yüzü gözü suyu hürmetine, İmam Zeynel Abidin ve Muhammed Bakır Baka hürmetine lokma verenlerin lokmasını kabul eyle Allah'ım.